Yokum ve rüzgarım hep esti. Kısa bir not, sazın içinde şeytan yok. 77 Üsküdar yani bu plaka yerli. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok, ne olacak? Wow. Yükselen bedeli bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok, ne olacak? Wow. Yükselen bedeli bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı
Aşkın kuşkusunu kıyamam sana başkası görsün.
Bunu ben de deneyeceğim.
Olma ayini başlasın. Abone kus, olakus. Abone kus, olakus. Beğenus, paylaşus. Beğenus, paylaşus. Enesus, Baturus. Enesus, Baturus.